S, A. Ses kontrol.
Seni mi yetmiyor bazen?
Dönüp bakmadın bana, bir yabancı gibiydim. Dönüp bakmadın.
Sahnesiyle, sahnesiyle Fevzi Derya'yı sahneye arz ediyorum efendim.
Kesik çayın olabilir. Biraz daha derinlik alsam çok şey ister.
Bu anlamda hem turizm olarak hem de tarımsal e, gelir olarak bölgenin çehresinin değiştiğini anlattılar. Ve burada yine festivalin de birincisinin düzenlendiği söylendiğinde ben doğrusu küçücük bir mekana geleceğimi tahmin ettim ama şu anda gördüğüm manzara burada birinci bir festival değil, yüzlerce yıldır devam eden sanki geleneksel bir panayır alanı, bir şenlik alanına dönüşmüş. Bu anlamda bu başarı hikayesine ilk çilek fidesinin bu bölgede dikiminden bu festivalin organizasyon aşamasına kadar bu başarı hikayesinde imzası olan, emeği olan herkese huzurlarınızda öncelikle şükranlarımı sunuyorum. Ve bu e, festivale katılan sizlere teşekkür ediyorum. Esnafımıza bol kazançlar diliyorum. Çiftçilerimize ellerine sağlık ve hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var, var olun.
Bundan sonra da oynayalım mı? Ne dersiniz?
Pamukova e, ülkemizin meyve deposudur. Ayvasıyla, üzümüyle, çileğiyle, kavunuyla, eşsiz lezzetli meyveleriyle e, Pamukova'mız ülkemizde önemli bir yer e, tutmaktadır.
O güzel kıymetli alkışlarınıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
E, ve burada iki bin beş yüz dekar arazide çilek yetiştiriciliği yapıyor. Her yıl yedi bin beş yüz ton e, çilek üretiliyor. Tabii bu her geçen gün rekolte daha da artıyor. E, burada devletimizin yapmış olduğu e, sulama göletleri var. Onlardan ala-, alınan e, su ile e, aroması eşsiz e, çileklerimiz burada üretiliyor.
Sesiyle, sahnesiyle sizleri bugün eğlendireceğini,
Çevre illerimizden e, yoğun şekilde hafta sonları buraya vatandaşlarımız geliyorlar. Çilek tarlalarına giriyorlar. E, kendi yedikleri çileği kendileri topluyorlar ve evlerine dönüyorlar. E, güzel de bir etkinlik oluyor. Onlar için unutulmaz anlar yaşanıyor. E, biz bütün vatandaşlarımızı Pamukova'ya, Çilekli'ye, Hüseyinli'ye, Kemaliye'ye bekliyoruz.
Hareketli ya. Hani dedik ya, nerede hareket orada bereket. Elleri görmek istiyorum. Arka taraflar böyle bakmayın.
Bu fikir aslında bin dokuz yüz seksen yedi yılında ilk festivalimizi biz yapmıştık. Dedelerimiz, onların büyükleri bu fe-, bir festival ge-, gerçekleştirdik. Bebek bir festivaldi. Bu festivalde çi-, köyümüzün ismi Çilekli ismini aldı. Katırözü ismiydi. Çilekli ismini aldı. Bir hayalimiz de vardı. Böyle bir festival yapalım, daha çok tanıtalım. Türkiye çap-, Türkiye'den daha dışarı taşsın. Bu amaçla yola çıktık.